Değerli dostlar, bugün sizlerle Bediüzzaman Said Nursî'nin milliyet anlayışına ışık tutan bir cümlesini konuşacağız. Milliyetimiz bir vücuttur, ruhu İslâmiyet, aklı Kur'ân ve imandır. Bu cümlede yalnız bir sosyolojik tanım değil, bir medeniyet tasavvuru vardır. Bediüzzaman milliyeti bir beden gibi tasvir eder. Bu bedenin sadece et ve kemikten ibaret olmadığını, asıl yaşatan unsurun ruh olduğunu hatırlatır. Peki bu ruh nedir? İslamiyettir. Arapça kökenine baktığımızda millet kelimesi aslında din, yol, şeriat, inanç sistemi anlamına gelir. Kur'an'da da bu şekilde geçer.
İttabi millete İbrahim'e Hanifa.
İbrahim'in dosdoğru milletine uy. Yani Arapça bağlamda millet kavramı modern anlamda ırki veya etnik aidiyet değil, inanç birliği ifade eder. Dolayısıyla milliyet kelimesinin İslami manası ümmet bilinciyle iç içedir. Bediüzzaman'ın bu sözü tam da bunu anlatır. Bizim milliyetimiz sadece toprak, dil veya ırk üzerine değil, iman, Kur'an ve İslamiyet üzerine kuruludur. Bu bakımdan İslamiyet ruhumuzdur derken, milletin yaşama enerjisinin, manevi damarlarının o ilahi inançtan beslendiğini vurgular. Kur'an aklımızdır derken ise düşünce sistemimizin, ahlaki ölçülerimizin ve adalet anlayışımızın vahiy eksenli olması gerektiğini anlatır. Ve iman ise bütün bu yapının temelidir, bedenin kalbidir. Bu ifadeyi biraz daha derinleştirelim. Bir millet eğer sadece maddi unsurlara dayanırsa, ortak tarih, coğrafya, dil, kültür gibi bir noktada dağılmaya mahkumdur. Çünkü bunlar geçici bağlardır. Ama eğer bir milletin temeli iman ve İslamiyet olursa, o zaman bu bağ ebediyet kazanır. Bediüzzaman İslamiyet milliyeti derken işte bu ebedi kardeşlik bilincini kastediyor. Bu düşünce aidiyeti inkar etmemekle birlikte onları iman eksenine yerleştirir. Yani Türk, Arap, Kürt, Arnavut, Fars hepsi İslamiyet'in ruhuyla birleştiğinde o vücut canlı ve diri olur. Ama o ruh çekildiğinde beden dağılır, kalbini yitirir. Bugün bu sözü yeniden hatırlamak sadece tarihi bir nostalji değil, bir diriliş çağrısıdır. Çünkü modern dünyada milliyet kavramı çoğu zaman ayrıştırıcı bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bediüzzaman ise bu kavrama yeniden hayat veriyor. Milliyetimiz bir vücuttur, ruhu İslâmiyet, aklı Kur'an ve imandır diyerek milletin hakiki kimliğini vahyin ışığında tanımlıyor. Sonuç olarak bir beden ruhsuz yaşayamaz. Bir millet de İslamiyet'ten koparsa o bedenin canlılığı kalmaz. Bu yüzden Bediüzzaman'ın mesajı hem tarihi hem çağdaştır. Eğer diriliş istiyorsak ruhumuzu İslamiyet'le, aklımızı Kur'an'la, kalbimizi imanla yeniden inşa etmeliyiz. Değerli dostlar, bu söz bize şunu hatırlatıyor. Gerçek milliyet ırka değil, imana dayanır. Ve o iman bizi sadece bir millete değil, ümmetin büyük ailesine bağlar. Kıymetli kardeşlerim, kanalımıza abone olarak çalışmalarımızın gelişimine destek olabilir, videolarımızı paylaşarak bu hakikatlerin muhtaç gönüllere ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Dua.